Salla bakalım.
Hop, hadi bakayım anam, çok göster kendini. Hey be yavrum kemik ya, Allah be, sağ olun, sağ olun. Benden oynamak için bir dahaki sefere dört beş valiz para getirin. <laughs> Haydi eyvallah! <laughs> Paralar, paralar... Para, düşersen dara, bol bol harca.
Bizimle geleceksin.
Bırakın beni!
Bizimle geleceksin dedim.
Durun be! Niye yolunu kestiniz? Dağ başı mı burası?
Sana ne be? Susturalım şunu!
Oo, yavaş vur ulan be, Clay mi zannetti beni? Tüy lan, vallahi kovalamam! Tüy! <laughs> Karşılaştığımız iyi oldu.
Dudağınız kanamış.
Konuşmamız lazım.
Buyurun bize gidelim.
Hı?